İyi. Çağla dün gece tam olarak ne oldu?
Neyin peşindesin sen? Anladım ben seni.
Hatırladın demek. Anlat biraz <laughs> detayları. Ama sessiz ol. Sessiz ol, kimse duymasın.
Anlatayım. Dün sizle takıldıktan sonra ben eve dönemedim.
Haliyle.
Geç olmuştu. Yaprak geç içeride uyu dedi. Ben de odana geçtim uyudum.
Ben?
Sen en son bana şarkı falan söylemeye çalıştın ama...
Fırtınalar.
Bilemiyorum. Ama seni en son o zaman gördüm.
Pardon, bir bakar mısınız?
Dün hiç tık... Son... Oğuz. Gene karavana.
Oğlum zaten iş peşinde koşacağını adamı arasana dümbük.
Hangi adam?
Baban.
Ha Semir Bey. De babam.
Yok. Yok abi, hiçbir yerde yok.
Biz de baktık her yere de bulamadık bir türlü ya. Adam evine de gitmemiş. Hoş geldin.
Yaşlı başlı adam başına bir şey mi geldi acaba?
Abi keşke bıraksaydık da inzivaya çekilseydi.
Barış, ben kesin Çağla'yla kesin.
Aha, geldi yandan yemiş Bulgar prensi.
Hey gidi, hey yavrum, hey, hey, hey. Siz var ya Gökhan Karademir olmadan tek bir adım atamaz mısınız siz, ha?
Bir şey diyeceğim yalnız, paltoya bak, bir de şu triplerine bak ya.
Geçin bakalım dalganızı, geçin. Ta ülke hududundan, tankların arasından, çatışmalar içinden çıktım da adamın izini buldum.
Hadi be.
Kelimelerime burada bir son veriyorum. Sizinle yaşayamadığım her gün için kalbime bir acı çentik atacağım Latife Hanım.
Vay be. Semir dayıya baksana. Romantik serseri vallahi.
Adam aşk acısı çekiyormuş ya.
Ya bak ben hep demiyor muydum her şeyin ucu kadına dayanıyor işte.
Yo.
Tam demiş oldum işte.
Bir dakika. Bu Latife Hanım'ın adresi değil mi?
Mantıklı.
Hadi gidelim. Belki oradadır. Selin, sen eve git. Eğer oraya gelirse bizi ararsın.
Tamamdır.
Ümit, biz çıkıyoruz. Eğer Semir Bey buraya gelirse bizi ara.
Go, go, go.
Ümit.
Geliyoruz Semir olan.
Hah, Semir amca sen neredesin ya? Neredesin? Biz öldük meraktan. Hiç haber de vermiyorsun.
Abi iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı?
Oğlum versene adamın paltosunu. Üşümüş adam.
Aa pardon.
Kusura bakmayın çocuklar. Sizleri de merakta bıraktım. Sizlere müteşekkirim.
O ne demek lan?
Eski Osmanlıca bir şey herhalde.
Yeni Osmanlıca da mı var?
Herhalde o da var.
Olur mu öyle şey? Biz de sizinle çok güzel zaman geçirdik zaten değil mi?
Sizler bana hayatın, yaşamın anlamını hatırlattınız. Öğrendim ki hayatta her zaman gülmek için bir neden var. Benim hayatta gülebilmem için en büyük nedenim şu kapının arkasında. Ama çalmaya cesaretim yok.
Yani sorun değil tabii Semir dayı da keşke baştan söyleseydin karı kız meselesi olduğunu. O kadar şey yaptık.
Ya olur mu çocuklar? <laughs> Dün gece size üniversitede anlattım ya. İşte tam önünde evlenme teklif etti bunu. Seyfettin Bey bu emektarın adı. Tam önünde evlenme teklif ettim. O da kabul etti. Ama evlenemedik. Çünkü ailesi başka biriyle evlenmesini istiyordu. Öyle de oldu zaten. Hı?
Oğlum adam ondan bahsediyormuş.
Ay biz de diyoruz ki anatomi, anatomi, bla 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 bla.
Ulan Seyfettin abinin amma seveni varmış ya.
Tamam tamam. Semir dayı sen merak etme, o iş bizde. Biz sana güzelliği getireceğiz.
Oğuz, neyin peşindesin?
Oğlum ben de ya, hayırdır? Siz bana güvenin.
Çok zor şeyler istiyorsun be kardeşim.
Hadi Oğuz'a güvenelim bu gece.
Ben Oğuz'a güveniyorum.
Ben bana güveniyorum. Oğlum bu iskelet Seyfettin adamların babasıymış. Yani zamanında adamcağız bilim için bedenini üniversiteye bağışlamış. Babamızı verin verin dedikleri oymuş adamların.
Ha, oğlum adamların babasını çaldık yani.
<laughs> Bir de ben tutturdum kafasını verin diye. Tövbe. Neyse ya işte. Semir abinin işi bitince iskelet Seyfettin Bey'i adamlara geri vereceğiz.
Geliyorlar, geliyorlar. Sakin olalım. Sakin. Hadi bakalım. Çaktırma. Hadi. Hadi bakalım.
Abi indir onu.
Ercü abi tamam ya.
Ya oğlum benim aşka saygım sonsuz.
Olmaz şimdi.
Semir Bey.
Latife Hanım.
Bu yaşlılar birbirine hanım bey diye hitap ediyor ya. Abi çok komiğime gidiyor ya. Düşünsene ya. <laughs>
Seyfettin Bey mi bu?
Ta kendisi.
Hiç değişmemiş. Ayrıca kendisine bilime yaptığı katkılardan dolayı minnettarım. Bu arada siz de hiç değişmemişsiniz.
Yok Latife Hanım, nerede? Ben kocadım, yaşlandım, yoruldum. Beklemekten, özlemekten.
Zaman su gibi akıp geçiyor elimizden.
Ya bunlar da hep aynı cümleleri kuruyor.
Ya gençlik elimizden kayıp gitti.
Oğlum dedim ben size işte ya. Gençken bakacaksın kendine.
Diyorum ki işte artık eskisi gibi olmasa, yani telafisi olsa geçmişin ve diyorum önümüzde duvarlar, engeller olmadan geçmişin telafisi olmasa da bir ömür benimle beraber olmaya var mısınız?
Ay ben, ay.
Bak.
Ali. Aa bir şey oldu buna. Bunu alın dışarı bunu.
Abi tamam ya, tamam seni de evlendiririz ya mukaddesle falan.
Abi tamam.
Yapma tamam, Allah senin Farukların yok mu abi zaten ya?
Ne yapıyorsun abi, o ne?
Yapma Allah aşkına ya. Ne?
Ne?
Mukaddes yok mu mukaddes?
Dur açılın şöyle adam hava alsın. Açılın, açılın adam hava alsın.
Tamam abi, tamam abi bırak abi, tamam abi.
Bırak al, bir garip bir adam bu ya.
Yapma abi, eziyet ediyorsun kendini. Eziyet ediyorsun kendini.
Ne adamı?
Oh be. Tuna gitmiş, adam uyanmış sonunda.
Ne oldu ki ona? Ya o neyin kafasıysa kardeşim bu saate kadar uyunur mu ki anlamadım.
Hayır bir de kostümler mostümler yani. Hiç onaylamıyorum. Ay, durun. Aa, memur bey.
Yaprak tuvalet kağıdı bitmiş de sizden alabilir miyim?
Aa, memur bey.
Ne memuru ya? Kostüm bu. Oyunum vardı benim.
Ha, kostüm ha, gizli polis. Tabii sizin işiniz de zor yani. Geçin buyurun buyurun.
Sunacığım kalk yerine yat. Git.
Selam. Aa, Herr Frederick Ehrlich. Yerde yatmayınız, böbreklerinizi üşütürsünüz. Böbrek üşütür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.